Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yüz kapıyı bitirmeye çalışıyoruz. Hemen play'e basıyorum. Total demek ben ama bilmiyorum. Neyse neyse ben geriye git. Nasıl geriye gideceğim? Nasıl geriye gideceğim? Hayır. Ne oluyor? Ha tamam. Şimdi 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 benim arkadaşım kim olsun? Tek başıma gidemem ben. Bu da gitti. Ben tek başıma girmem bak. Ben bunu önceden de oynuyorum. Ama tek başıma yapamıyorum yine. Ya kim ne olacağım? Birisi gire giren yok mu? Ben de buraya giriyorum bak. Çıkanı bak. Çıkan var ya. Bu ekip de çok iyi bak. Ben de çıkıyorum hocam. Ben de çıkıyorum. Exit hayır. Hayır ben seninle olamam. Hayır. Okey sen orada kal kardeşim. Hadi son bir kişi daha. Son bir kişi daha hadi. Tamam böyle bu ekip de iyi olacak. Ben eminim. Ben eminim. Arkadaşlar zamanla da şey kendi şu Roblox karakterimi de değiştireceğim. Zamanla bunu da değiştireceğim. Roblox'ta birkaç karakter de alabilirim. Siz yorumlara yazın yeter ki. Arkadaşlar bir abone daha oldu. Çok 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 teşekkür ederim. Daha da inşallah abonelerimiz artar. Evet. Ne kadar zamandır Doors oynayamayla. Burada var. Ben buradan atlayamıyor muyum ya? Bu oyunu hiç, bu yüzden hiç sevmiyorum. Gel aç ablacığım, gel aç. Aç Doors. Allah'ım yarabbim. Bakalım. Yüz kapıyı bitirmeye çalışacağız da. Ablacığım nara. Ablacığım nara bak, nara yapıyorsun bunları. Sadece baktım altın falan varsa onu alacaktım. Ablacığım bu kadar hızlı olmak. Ben en arkada kalamam. Gel ablacığım sen de. Gel bakalım. yedi. Burada bir şey var. sekiz olacak. Ablacığım oraya gittim ben. sekiz. Gelin bakalım. sekiz. dokuza gireceğiz bakın. Eğer buradan tamam. Gel ablam. Gel gel. Bak burada da yok. Anahtar yok. Ya bak bu abla ilk önce. on bir. on iki. Hayır hayır hayır.
Gelin bakalım. Bak burada bir yerde. Ablacığım gel artık. Gel artık. Lan ablacığım orada. Pişt diye bir ses çıkıyor ya. Allah, nereye gittin? Oyundan ayrıldım deme ya. Tamam. Yoksa belki buradadır. Nerede? Oğlum nereye gitti? Bence arka arka yerlerdedir de. Yok, arka yerde de olamaz. Şu tablo um, anahtar kimde pi? Bir anda Doors geliyor zannettim, korktum ya. Üç kişilik yer var. Ha. Oğlum gelsenize moruk ya. Arkadadır. Arkada değil. Kitaplıklara bak. Damlar yanıp söndüğünde direkt kaçmamız lazım. Lan burada. Anahtar burada. Oğlum iki saattir bu, bunu mu beklediniz? Gir ya. Vallahi billahi. Ay. Ya hayır ya. Birazdan gelecek. Hızlı ol. Hızlı ol abla. Abla hayır. Bir, bir yere gir. Hemen. Hayır. Yok hocam, ben bunu böyle bir şey yapamam. Oy altınlar. Doors bak gelme. O yaratık gelmesin. Şu yüz kapıya kadar ulaşmam lazım. Hemen yüz kapıya ulaşmam lazım arkadaşlar. Bu bana <laughs> büyük bir önem taşır. yüz kapıya ulaşırsam bayağı iyi olacak da. Hayır. Hayır, ben buraya girmeyeceğim.
Aldın mı? Buraya girmemişiz. Pil var. Ne alaka? Hayır hayır bak hayır. Buldun mu? Hoppa gel ablam gel gel. Neden abla diyorum? Çünkü kız olduğu için. Gel aç. Aç kapı. Hop bakma. Hoppa. Buradan mı giriyorduk? Hiç hatırlamıyorum ben bu oyunu. Vallahi billahi ya. Ama burada değildik ki abla ya. Burada değildik ki. Koş. Hayır çıkma. Geç abi. Abla öldün mü? Oh. Bu abla pro. yirmi iki bence direkt girme. yirmi bir. Abi bence arkaya gidelim bakalım. Ee, domuz var baksanıza. Abla. Hayır abla. Of tamam. Gel en arkaya bakak gel. Gel. Anahtar buldum. Geldim. Vallahi hiç hatırlamıyorum ama. Oh! Hayır ya salak mısın? Ölmek mi istiyorsun mal? Ya ikide bir. Ben dedim işte buradan. Lan gelsene. Lan nereye gideceksin? Hayır. O tek seçenek bu. Pist. Aha da yedim ben.
Hop git. Hop adamsın. Thank you man. Gel bakalım. Ha ne oldu lan? Aa. Geldik, yaklaştık. Yaklaştık. Um, nam nam. Bu ne anahtarı vallahi hiç bilmiyorum. Bilmiyorum de. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum bu oyunu. Hatırlamıyorum. Ya neredesin? Bununla mı açacağım? Yes! Aynen aynen. Ya. Bu oyunun en son ben bug'ını biliyordum ya. Zamanında bug'ını bilirdim ben bu oyunun. Hiçbir yerde şey yoksa dolap. Şöyle gelirdim, şöyle yapardım. Adam beni öldüremezdi de. Oyundan çıktım deme. Ha burada bir yerde gel. Buraya hiç girmedik. Elim terlemeye başladı. Açtı bak beni çağırmıyor. Biz buraya ikinciye gelmiyoruz mu? Al adam aldı ya. Allah'ım ya. Öf. Ay ben böyle iş var ya.
Bak al. Al. Naneyi ben yiyeceğim naneyi. Yo, yakalayamayacak ki. Ya öldüm mü? Ya ben bunu tek yapamam. otuz Robux veremem. Çünkü Robux'um yok. Evet, kaçıncı kapı? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Ben bu oyunu tek yapamam. Vallahi yapamam. Ben bu oyundan çok korkuyorum. Üçüncü oda. Vah. Ben bir de bunu iyi sanmıştım. Bari eşyaları benim olsaymış. Olmuş o da, ben bunu ne yapayım ya. Ya kırk bir ya kırk iki. Büyük ihtimal kırk iki, bismillah. Al ben böyle işi ya. Al al. İlaç yok mu? Ya bir ilaç olmaz mı ya? Bütün her yeri açmam lazım. Doors gelecek. kırk iki oldu tamam. Psst. Gelecek bak. kırk üç. Tabii ki de kırk dört. Gel bakalım. Dur. Hmm, neredeydi? Bak. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Nereye açtım? Ya of. Ben bunu tek başıma oynayamam ki.
Ben bunu tek başıma nasıl oynayacağım? kırk beş, kırk altıya gireceğiz. Var ya. elli kapı, ben en az elli kapı yaparım. Aynen. Aa, aynen, aynen. Ee, kırk beş. Aşağıdan gidiyorduk galiba. Ya tek başıma gidemiyorum işte ben buraya ya. Ben buraya tek başıma gidemiyorum. Öf. Üst kapıyı bitiremedik. Olmuyor. Ben buradan alt, aşağı inmişim. Ben geri dönmüşüm. Nasıl oldu? What is this? Oh be, ne güzel kurtuldum şundan. Canım gitseydi direkt ölmüştüm de. kırk dört diyeyim. Ha, ben buradan çıkmışım. kırk, kırk üç. kırk dört. Ben geri gitmişim. kırk beş. Heh, kırk altı. Ben bunu nasıl becerdim? Hayır. Gelmesin oraya, Allah aşkına gitmeyin. Ne olur. Hayır. Öf öf. Orası değil, burası değilmiş ki. Ben şey zannediyorum ya. Neyse. Tek başımayım orada. Beni izlemekten de çıkmış. Ay ben böyle çık çık Allah'ım çık. Ay çok fazla canım gitti. Can mı akıl sağlığı mı? Ben de anlamadım. Geldik işte. Geldik geldik. Of. Vallahi of. Vallahi of. Ay Aynen böyle.
Ya öf. Öf, ben öldüm. Oh, hello, it is you. Ne dedin lan? Merhaba. Bu you değil. Normalde bu daha korkunç ölümdü ya. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Aşağıdan çıkan abone ve like unutmayın. Arkadaşlar, bay bay.